Öncelikle elindeki son bilgileri dinlemek isteriz. Dêr Hafir'a yönelik ağır bir bombardıman gerçekleştiriliyor çeteler tarafından. Aynı zamanda Tişrîn'e yönelik de SİHA saldırısının olduğu yönünde bilgiler de var. Neler söyleyeceksin? Elindeki bilgiler neler? Seni dinliyoruz.
Evet, yani sahadan sizin de verdiğiniz bilgiler bu yönlü. Özellikle yoğun bir yığınağın olduğu bölge Dêr Hafir ve Meskene hattı. Daha önce özellikle Halep'teki Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerine saldıran güçlerin, çete güçlerinin şu anda daha yoğunlaştırılmış ve ağır silahlarla donatılmış bir biçimde Dêr Hafir ve Meskene hattına yönel, yöneldiği ve orada büyük bir yığınak yaptıkları belirtiliyor, gözlemleniyor. Bu anlamıyla top atışları da başlamış durumda. Yani yoğun bir şekilde aslında Dêr Hafir kasabası vuruluyor. Dêr Hafir kasabasının tamamen sivillerden boşaltıldığı bilgisi var elimizde. Yani yaşanan yoğun saldırılar ve bombalamalar ardından e, harap olan sivil e, yerleşim yerlerinden e, sivillerin göç etmek zorunda kaldığı bilgisi var. E, daha çok e, Tabka tarafına doğru bu insanların göç ettiğini e, bir haber aldık. Yine Meskene hattında da aynı şekilde Meskene hattında da yoğun bir saldırının olduğu belirtiliyor. Ee, özellikle Tişrîn'e dönük de herhangi bir yığınak, e, somut bir yığınak olmasa bile e, Bayraktar e, e, SİHA'larının e, alanı yoğun bir şekilde bombaladığı e, belirtildi. K S D güçleri tarafından da resmi açıklama yapıldı. Yine e, sahada bulunan arkadaşlarımızın da bu yönlü bilgi, e, verdiği bilgiler vardı. E, özellikle o hatta yoğun e, SİHA saldırıları gerçekleşirken e, Dêr Hafir ve e, Meskene hattında ise yoğun topçu atışları, havan atışları ve e, doçka atışlarıyla e, alana dönük büyük, yoğun bir saldırı var. E, henüz karadan bir ilerleme, e, kara harekatına başlanmış değil. E, belirtilen veya e, böyle alabildiğimiz duyumlara göre e, kara harekatının iki gün içerisinde başlatılması e, bekleniyor. Yani e, yarın akşam veya sonraki günün sabahına doğru e, bir kara harekatı olması bekleniyor. Özellikle K S D güçlerinden edindiğimiz izlenim bu, bu yönlü. E, yoğun bir hazırlık da var. Buna karşı bir e, savunma hattı da oluşturulmuş. Bunu da belirtebiliriz. Özellikle K S D'nin bu saldırılara karşı e, e, bulunduğu bölgeleri savunacağı, e, bu çerçevede e, herhangi bir geri adım atmayacağı, özellikle Halep'te yaşanan direniş ruhuyla orada e, e, şehit düşen e, iç güvenlik güçlerinin de e, yaratmış olduğu direniş havasıyla özellikle Es, e, Meskene ve Dêr Hafir hattında yoğun bir direnişin sergileneceğine dönük e, e, açıklamalar ve e, aslında beyanlar oldu. E, bu noktada e, yo- yoğun bir gergin bekleyiş halen e, sahada devam ediyor. Top atışlarının altında e, karadan bir harekatın ne zaman başlayacağına dönük de aslında so- somut ve net bir bilgi yok elimizde şu anda.
Peki.
Heval Zınar, şimdi şeyi sormak isterim. Ee, şimdi Halep'in Şeyh Maksud ve Eşrefiye'ye yönelik e, çete saldırılarına ilişkin K S D e, komutanlığı bir açıklama yapmıştı. Bu saldırıları derhal durdurun. Aksi takdirde Suriye'nin geneline yayılacağı yönünde uyarılarda bulunmuştu H T Ş yönetimine. Ancak e, çetelerin arkasında Türk devleti olduğu da bilgisi biliniyor daha doğrusu. Şimdi e, ben Türk devletinin Suriye'de bir kaos planladığını mı, e, kaos mu planlıyor daha doğrusu? Bu yönde bir e, planı mı var?
Yani kesinlikle şu anda Türk devleti istikrarsızlığı bozma, daha e, Suriye krizinin başladığı ilk günden itibaren uyguladığı e, istikrarsızlığı derinleştirme siyasetinde halen devam ettiğini e, gözlemleyebiliyoruz. Şöyle bir bilgi de var elimizde, yani sadece çeteler üzerinden değil, yoğun bir şekilde T S K'ya bağlı askerlerin de aslında bölgeye sevk edildiği ve e, çete kıyafetlerinin giydirildiğine dönük bazı bilgiler de var söylem düzeyinde. Yerel kaynaklardan edinebildiğimiz, henüz e, teyit edilmese bile e, böyle bir bilgi de var. Böyle bir girişim de olabilir. Yani Türk devletinin kendisi de e, alana dönük direkt ordu düzeyinde katılım gösterip savaşı kızıştırma ve yaygınlaştırma stratejisi izleyebilir. Bu anlamıyla aslında Türk devletinin şu anda bölgede yapmaya çalıştığı sadece K S D'ye dönük bir harekat değil. Bununla aslında bir Kürt Türk, Kürt ve Arap çatışması yaratmak isteniyor. Yani aşiretler kışkırtılarak, bölge halkları K S D'ye karşı, karşı tahrik edilerek bir e, Kürt-Arap e, çatışması yaratılarak e, Suriye'de aslında yüz yıl boyunca önü alınamayacak bir savaş ortamı ortaya çıkarılmak isteniyor. Yani bu anlamıyla e, bölgede sosyolojik anlamda çok tehlikeli oyunlar oynanıyor. Bunun görülmesi gerekiyor. Bu şu anda Eşrefiye'de bir e, etnik temizlik olarak ortaya çıkmış durumda. Şeyh Maksud ve Eşrefiye'de Kürtlere dönük yoğun bir e, soykırım siyaseti ve uygulamaları yürütülüyor. Bu, bu sadece Eşrefiye ve Şeyh Maksud'la sınırlı tutulmayarak bütün Suriye'ye yayılmaya çalışılıyor. Ha, böylesi bir durum K S D'nin de daha önce açıkladığı gibi, yani sadece Kürt bölgeleriyle sınırlı kalacak bir çatışma olmayacaktır. Bu bütün Suriye'yi içine alacak, bütün Suriye'yi kapsayacak ve e, çok yoğun ve çok e, sonuçları ağır olacak bir iç e, çatışma ortamını Suriye'de doğuracaktır. Ki gözlemliyoruz, sadece K S D boyutunda değil, e, Dürzilerin de e, bugün yaptıkları açıklama oldu. Yani özellikle Dürzi lider e, Hikmet e, e, Hicri'nin, Hikmet Hicri'nin yaptığı açıklama şunu gösterdi. Yani Şam'da e, şu anda Suriye'yi yönetmeye çalışan güçler Kesinlikle Suriye'yi yönetecek güçte değiller. Çete bir örgütlenmedir, çete bir yapılanmadır, çete bir yönetim ortaya çıkarılmaya çalışılıyor. DAEŞ mantığı ve zihniyetiyle DAEŞ kendisini buralarda örgütlüyor. İşte yayılan haberler oldu.
Evet.
Ee, Ensar el İslam denilen bazı güçler şu anda bölgede yaygınlaşıyorlar. Özellikle sahil bölgesinde kontrol noktaları kurmuşlar. Bu, bu, bu yani bu yaklaşımlar e, Suriye'nin güneyini de e, sahil bölgesini de çok daha ciddi çatışmaların içine çekecek bir sürece doğru evriliyor. Bu anlamıyla K S D'nin yaptığı açıklamayı bu şekilde okuyup sadece K S D nezdinde değil, Suriye'nin güneyinde ve batısındaki sahil bölgelerinde de yoğun çatışmaların gelişebileceği, önü alınamayacak bir iç çatışmanın gelişebileceğine dönük bir e, hava yaratılıyor. Bu anlamıyla bunun en temel sorumlusu Türk devletinin kendisi olacaktır. Ha, bu neye yol açar, bu kimin e, işine yarar diye e, soracak olursak bu en fazla İsrail'in işine yarayacaktır. Suriye'nin parçalanması, Suriye'nin dağılması Türkiye'nin veya işte e, Suriye halklarının işine yarayacak bir durum değildir.
Evet.
Bu en fazla İsrail'in işine yarayacaktır. Bu anlamıyla Türkiye'nin yürüttüğü siyaset aslında en fazla İsrail'in işine yarayan bir siyaset oluyor. Halbuki bir diğer yandan da baktığımızda aslında Türkiye K S D'yi Suriye-İsrail işbirlikçiliğiyle suçluyor. Bu anlamıyla sahada yürütülen uygulamalar e, K S D'nin değil daha çok Türkiye devletinin İsrail'in politikalarını e, takip eden ve izleyen ve ona hizmet eden bir siyaset gibi görünüyor.